Hepinize selamlar. Bundan sonra anlatıyorum başlığı altında gündemin öne çıkan konularını sizlere aktarmaya çalışacağım. Bugün tek bir konumuz var. TikTok kapatılıyor mu? Bu tartışma nasıl başladı? İlk olarak onunla başlayalım. Hatırlayacaksınız, TikTok'ta laz kızı lakaplı bir sosyal medya fenomeni meme ucunu gösterdi diye, dekoltesini gösterdi diye müstehcenlik suçlamasıyla gözaltına alındı. Ters kelepçeyle gözaltına alındı ve ardından serbest bırakıldı. Çok kısa bir süre içerisinde TikTok başlığı altında müstehcenlik meselesi gündemimize girdi. Ama aslında TikTok'la ilgili tek tartışma bu değildi. Gazeteci Murat Ağırel, Cumhuriyet Gazetesi'ndeki köşe yazısında ve Halk TV'deki programında TikTok'un bir kara para aklama cennetine dönüştüğünü açıklamıştı.
Sahte üyelikler oluşturarak karşıdaki yayıncıyla anlaşıyorlar. Diyor ki yayıncıya, benim elimde 1 milyonum var. Ben bunu aklamak istiyorum. Bu 1 milyonu sana hediye olarak göndereceğim. Sen de buradan kesintini al, geri kalanını bana gönder. Yayıncı karşı yayıncıyla anlaşıyor ve yayında sanki o kişiye hediye göndermiş gibi o para oradan havale yapılıyor. Ve o havale yapılan para karşı taraf tarafından legalleştirilmiş oluyor.
Fakat TikTok şu an sadece müstehcenlik başlığı altında tartışılıyor. Öyle ki mesele meclisteki Dijital Mecralar Komisyonu'na taşındı. Komisyon 7 Aralık Perşembe günü Hüseyin Yayman başkanlığında toplandı. Milletvekilleri ve komisyon üyeleri de orada yer aldı. Bir isim daha vardı. TikTok'un Türkiye sözcüsü Emir Gelen. Bir sunum yaptı orada. TikTok'la ilgili bazı bilgiler paylaştı. Bir takım sorular soruldu kendisine. Vermiş olduğu yanıtlar var. Önemli. Birazdan onlara geleceğim ama dilerseniz biraz TikTok'la ilgili ön bilgi vereyim size. TikTok kamuoyunda Çin'de faaliyet gösteren bir sosyal medya platformu olarak biliniyor ama aslında şu an için öyle değil. Evet, Çin'de kurulmuş bir sosyal medya platformu 2016 yılında. Ancak Endonezya'da yaygınlaşınca TikTok ismini alıyor. Ardından dünyanın birçok ülkesine yayılıyor ve dünyanın birçok ülkesinde faaliyet gösteriyor. Şu an TikTok yöneticilerinin bizlere aktardığına göre Çin'de faaliyet göstermiyor. Bu çok önemli bir Bilgi. TikTok'ta genellikle 15 saniyelik videolar paylaşılıyor. Böyle bir özelliği var. Kısa video paylaşma özelliği. Canlı yayınlar yapılabiliyor. Bu canlı yayınlar esnasında canlı yayın yapan karaktere belli hediyeler gönderilebiliyor. Bunlar sanal hediyeler olabiliyor. O sanal hediyeleri satın alanlar içerik üreticisine destekte bulunmuş oluyorlar. Aslında gazeteci Murat Ağırel'in de kara para aklandığı yönünde gündeme getirdiği mesele de tam da bu hediye gönderme, para aktarma meselesi üzerinden gerçekleşiyor. Peki nasıl oluyor bu? Kayıtsız parayı sisteme sokmuş oluyorlar TikTok'ta o karakterlere para göndererek. Ancak dedim ya videonun başında, bu mesele kara para aklama başlığı altında değil de sadece müstehcenlik başlığı altında konuşuluyor. Nitekim Perşembe günü Dijital Mecralar Komisyonu'ndaki toplantıda sadece bu başlık konuşuldu. Hüseyin Yayman'ın açıklamalarına baktığımızda bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz esasında. Hüseyin Yayman diyor ki biz TikTok'u yasaklamayacağız. Biz demokratik bir ülkeyiz diyor. Bilmiyorum, pek inandırıcı geldi mi kulağa? Bana pek gelmedi. Evet, devam edelim. Demokratik bir ülkeymişiz biz, Hüseyin Yayman'ın aktardığına göre yasaklamalardan yana değiliz elbette diyor. Ancak şöyle aktarıyor meseleyi. Sokak ortasında herhangi bir kişinin soyunup para toplaması hayatın akışına nasıl uyumlu değilse dijital mecralarda da bunun olmaması gerekir. Bununla ilgili önlem almalıyız. Bu aile hayatımıza, aile yapımıza terstir diyor. Mesele tamamen müstehcenlik başlığı altında tartışılıyor. Bu da çok ciddi bir tartışma yarattı. Bu müstehcenlik meselesinin sınırlarını kim belirliyor o zaman konusu tartışması açılmış oldu. Bunu önümüzdeki günlerde biraz daha konuşmaya devam edeceğiz belli ki. Çünkü aynı gün OnlyFans içerik üreten bir başka isim gözaltına alındı müstehcenlik suçlamasıyla. Bunu daha çok tartışacağız gibi görülüyor. Şimdi Emir Gelen bir sunum yaptı. Sunumda vermiş olduğu önemli bilgiler var. Diyor ki mesela biz 9 ayda 16 milyon içerik sildik TikTok'tan diyor. Ve 2023'te sadece 10 ayında, 2023'ün sadece 10 ayında 449 milyon vergi ödedik diyor. Bunun yanı sıra tabii 3 saatlik bir toplantı olduğunu da aktaralım bu konunun. Bunun yanı sıra biz de müstehcenliğe karşıyız. Biz de kara para aklanmasına karşıyız. Bu tür durumlara yönelik elbette bizim de kendi içimizde önlemlerimiz var. İşte bununla ilgili bir yapay zeka modelimiz çalışıyor. İnsan moderasyonu da yapay zekaya ek olarak burada çalışıyor. Bunu engellemeye çalışıyor dedi. Ve yine aynı gün gazeteci Nevşin Mengü'nün YouTube yayınına katıldı. Orada da bir takım bilgiler aktardı. Orada şunu söyledi, çok dikkat çekiciydi Emir Gelen. Dedi ki Bize dedi, atıyorum bir çıplaklık, cinsellik, işte pornografiye kayan bir takım görüntü varsa, bunun görüntüler varsa bununla ilgili zaten bize şikayetler geliyor. Biz de bununla ilgili önlemlerimizi alıyoruz. O içerikleri yayından kaldırıyoruz diyor. Ama şunu da söylüyor Emir Gelen. Bu TikTok akışında önünüze düşen videolar sizin en çok izlediğiniz içeriklerden feyiz alarak sizlere önerilen videolar oluyor mesela. Aynen YouTube'da olduğu gibi, YouTube'da işte örnek veriyorum, benim YouTube kanalımı izlediniz. Sonra YouTube size başka bir haber YouTube kanalını öneriyor. Sistem böyle işliyor algoritmada. Neyi izliyorsanız ona benzer içeriği önünüze düşürüyor. TikTok'ta da böyle bir algoritmanın olduğunu söyledi. Yani çıplaklıkla ilgili ya da müstehcenlikle ilgili, artık devlet bunun tanımını koyacak anladığım kadarıyla, bir içerik izlediyseniz TikTok bunu otomatikman önünüze düşürüyor diye savunuyor Emir Gelen, böyle ifade ediyor kendisini. Ancak Nevşin Mengü'nün yayınında kendisine çok önemli bir soru geldi. Benim de TikTok'u merak edip baktığımda karşıma çıkan şey buydu esasında. Bu çok ilginç bir mesele bence. Mesela ben TikTok'u merak ettim, baktım. Washington Post, Amerika merkezli önemli bir gazete. TikTok hesabı açmış. Haber içerikleri üretiyor ama TikTok'un ruhuna uygun. Biraz da hakikaten prodüksiyonlu videolar, emek verilmiş videolar ancak kaliteli haber içeriği ya da gündelik hayatımızda örneğin biz şimdi TikTok'u konuşuyoruz ya da işte X'i konuşuyor olabiliriz. Onu işleyen bu türden videolar paylaşılıyor. Fakat ben sadece Washington Post'u izliyor olmama rağmen önüme ona benzer içerikler düşürmedi TikTok. Genellikle Türkiye için konuşuyorum bunu. Türkiye'de ya cinsellikle ilgili içerikler var ya da şiddet içeren videolar var. Genellikle böyle şeylerin karşımıza düştüğünü görüyoruz Türkiye'de. Dünyadaki üretimlere baktığımızda, biraz Avrupa'dan örnek vererek konuşalım. Daha farklı alanlarda haber olabilir, kültür sanat olabilir, teknoloji olabilir, tarih olabilir. Bu alanlarda içerikler bulabiliyorsunuz. Ama ne yazık ki Türkiye'de TikTok böyle bir mecraya dönüşmüş durumda. Bunu açıklıkla konuşmamız lazım. Ancak bu müstehcenlik meselesi dediğim gibi önemli bir kırmızı çizgi. Bunun sınırlarını bundan sonra iktidar mı belirleyecek müstehcenliğin sınırlarını? Yani orada önemli dikkat edilmesi gereken kırmızı bir çizgi var. Emir Gelen de şunu hatırlatıyor. Eğer o içerikten hoşlanmadıysanız, rahatsızsanız bunu değiştirebiliyorsunuz.
Bu içeriği şikayet edebiliyorsunuz ya da işte o içeriği kaldırıyorsunuz. Başka içerikler önünüze düşüyor diye savunuyor meseleyi. Bu kara para meselesi de elbette soruldu. Kara para meselesiyle, kara para aklama meselesiyle ilgili de şunu söyledi Emir Gelen. Dedi ki biz dedi MASAK'la ortak bir işbirliği yürütme aşamasındayız. Anladığım kadarıyla net bir çalışma tam olarak bununla ilgili yapılmış değil. Ama söylediği önemli bir şey var. Kimlik ibrazı istiyoruz biz. Orada profil açanlardan ya da para gönderecek olanlardan kimlik ibrazı istiyoruz dedi. Bir başka önemli bilgi, vermiş olduğu bilgi, o da aslında belki de bu meseleyle ilgili hiç konuşulmayan ve en çok konuşulması gereken kısım. Orada kişisel verilerimiz var. Sadece TikTok'ta değil, bütün sosyal medya platformlarında, Google'ın tamamında yani. Bütün kişisel verilerimiz orada. Nerede saklanıyor bu veriler diye sorulduğunda vermiş olduğu bilgi çok çarpıcı. Dedi ki şu an bu veriler Singapur, Malezya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuluyor dedi. Türkiye'de verilerin tutulmasıyla ilgili bir çalışma var mı denildiğinde bununla ilgili bir çalışma yürütüyoruz ama henüz Türkiye'de bu verilerin tutulması söz konusu değil diyor. Şimdi tekrar komisyona, Dijital Mecralar Komisyonu'na dönecek olursak, anladığım kadarıyla burada bu komisyonda Emir Gelen'e, yani TikTok Türkiye sözcüsüne çok ciddi uyarılarda bulunulmuş ve bir takım ciddi sorular yöneltilmiş medyaya yansıdığı kadarıyla, aktarıldığı kadarıyla ve TikTok üzerinde ciddi bir inceleme süreci başladı bundan sonra. Komisyon Başkanı Hüseyin Yayman'ın aktardığına göre şu an için bir yasaklama söz konusu değil ama gözler TikTok'un üzerinde olacak. Bunu şöyle düşünmek lazım. TikTok bir örnek olarak önümüzde duruyor. Sadece TikTok değil, belki de bizim yayın yaptığımız, sizlere bilgi aktardığımız YouTube için de önümüzdeki günlerde bu geçerli olacak. Hali hazırda X'e uygulanan bir yaptırım var biliyorsunuz. Bant genişliği daraltma meselesi. Bakalım önümüzdeki günlerde TikTok'u biraz daha konuşmaya devam edeceğiz. Ama ben eleştirimi, şerhime yine düşeyim. Bu yanlış bir başlık üzerinden tartışılıyor. Yani sadece müstehcenlik meselesi üzerinden TikTok tartışmak doğru değil. Asıl bence kaynağı belirsiz para, kara para aklama meselesi üzerinde durulması gerekiyor diye düşünüyorum. Nedense iktidar bu meseleyi teğet geçti.
Lütfen videoyu paylaşın, kanala abone olun. Patreon'la bizi destekleyebilirsiniz. Katıl butonumuz da var hemen videonun altında ve tabii ki süper teşekkür de hemen videonun altında yer almakta. Destek yaşatır. Sizlerin desteğiyle bu kanal büyüyecek. Abone olmanız, yayınları beğenmeniz, abone olurken de zile basmanız çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.